Haplar, minik tabletlerden çok daha fazlasıdır. İlacı güvenli ve etkili bir şekilde ulaştıran hassas araçlardır. Dozları standartlaştırarak milyonlarca insan için tedaviyi kolay ve güvenilir hale getirirler. Aktif bileşenleri yardımcı maddelerle birleştirerek haplar stabiliteyi, güvenliği ve kolaylığı sağlar. Yolculuklarını anlamak, her dozun arkasındaki bilimi ve özeni takdir etmemize yardımcı olur. Her şey, saf, yüksek kaliteli hammaddelerin, yani ilaç yapımında kullanılan temel bileşenlerin seçilmesiyle başlar. Bu hammaddeler, ilaçların etkinliğini ve güvenliğini sağlamak için büyük bir özenle seçilir. Özellikle de aktif farmasötik bileşenin veya API'nin seçilmesiyle başlar. API, ilacın tedavi edici etkisini sağlayan ana bileşendir ve bu nedenle en yüksek saflıkta olması gerekir. Her parti, yardımcı maddelerle karıştırılmadan önce saflık ve etki açısından titizlikle test edilir. Bu testler, hammaddelerin kalitesini ve güvenilirliğini garanti altına alır. Özel karıştırıcılar, her hapın tam dozu içerdiğinden emin olmak için bu bileşenleri harmanlar. Bu karıştırma işlemi, her bir hapın aynı miktarda aktif bileşen içermesini sağlar. Granülasyon ve sıkı hijyen, süreci güvenli ve tutarlı tutar. Granülasyon, toz halindeki bileşenlerin daha kolay işlenebilir hale gelmesini sağlar. Bu titiz hazırlık hem etkinlik hem de hasta güvenliği için çok önemlidir. Her aşamada yapılan kontroller ilacın kalitesini ve güvenliğini garanti eder. Daha sonra harmanlanmış malzeme güçlü makineler tarafından tabletler halinde sıkıştırılır. Bu makineler her bir tabletin aynı miktarda aktif madde içermesini ve boyutunun standart olmasını sağlar. Böylece her doz güvenilir ve etkili olur. Ardından makineler her hapı tutarlılık için dikkatlice şekillendirir. Bu aşama tabletlerin düzgün ve kolay yutulabilir olmasını sağlar. Doğru sertlik, hapların ufalanmamasını veya çok hızlı çözünmemesini sağlar. Sertlik testi, ilacın güvenli ve etkili bir şekilde vücutta çözünmesini garanti eder. Birçok hap, bileşenleri korumak, tadı maskelemek veya ilacın vücudunuzda nerede salındığını kontrol etmek için kaplanır. Kaplama işlemi, ilacın raf ömrünü de uzatır ve kullanımını kolaylaştırır. Örneğin, enterik kaplamalar, bazı ilaçların midede değil, sadece bağırsakta çözünmesini sağlar. Bu ilacın etkinliğini artırırken mideyi korur. Her detay, maksimum fayda ve minimum yan etki için titizlikle tasarlanır. Sonuçta güvenli ve etkili bir ilaç elde etmek için her aşama büyük önem taşır.
Kalite kontrol, ilaç üretiminde vazgeçilmez ve sürekli bir süreçtir. Her adımda titizlikle uygulanır. Hammaddelerin kabulünden başlayarak üretimin her aşaması dikkatle izlenir ve kayıt altına alınır. Bu sayede nihai ürüne kadar olan tüm süreçler şeffaf ve izlenebilir olur. Üretilen haplar, güvenlik ve etkinliği garanti etmek için çok sayıda teste tabi tutulur. Her bir tablet, insan sağlığına uygunluğundan emin olunana kadar laboratuvar ortamında incelenir. Saflık, homojenlik ve çözünme testleriyle ilacın vücutta doğru şekilde çözünüp etki göstereceği doğrulanır. Bu testler, ilacın kalitesini ve güvenliğini garanti altına alır. Ambalajlama aşamasında ise haplar dış etkenlerden korunur ve hijyenik koşullarda paketlenir. Ayrıca her kutu üzerinde izlenebilirlik için özel bilgiler yer alır. Parti numaraları ve üretim bilgileri, olası bir geri çağırma veya kalite sorunu durumunda hızlıca müdahale edilebilmesini sağlar. Düzenleyici kurumlar sıkı standartları uygular ve üreticilerin bu standartlara uyduğundan emin olmak için düzenli denetimler gerçekleştirir. Sonuç olarak her hap bir sözü temsil eder. Her aşamada gösterilen özen, sizin sağlığınız için verilen bir taahhüttür. Çünkü ilaçlarda en önemli öncelik her zaman sizin sağlığınız ve güvenliğinizdir.